Тишины послушать волю по тропинке в лес густой, поболтать с березкой вдоволь про него и про любовь. Матушка земля, белая березонька, для меня святая Русь, для других занозонька.
Не надо Tamam.
Матушка земля, ой, белая березонька, для меня святая Русь. Сколько мне еще придется у кукушки поспрашать про любовь свою девичью на ромашке погадать.
Helal. Gel abla be. Bak abi abla. Ben onu bilerek attım. Çıksana abi.
Воды студеной в сотах свежего чистом поле, теплой ночью
Sevgili
Adamlar.
в небе звездном.
Abi ben diyorum size hile. Bak nasıl.
Матушка земля, белая
Oy yapma.
Helal.
Bizim base bahçeden de geldi. Bizim base tünel çıkışı. Şu an B1 düzde iki kişi. Abla biri daha var burada.
Abi yanlışlıkla oldu ya.
Burada biri daha var. İkisi de burada. Biri köprüde, biri B1 düzde. Tamam köprü bakıyor.
Ben temizim şu an.
Abla sana bakıyor. Ah <laughs> öldü. Lan nerede bu lan?
Abi elinize sağlık.
Niye çıktı?
Hani şeyi kazanma kaybetme şeyi yapıyorum biliyor musun abi? Kaybetme gelmesin diye.
Kaybetmiyorsun zaten şu an ablamı çevirdi.
Çevirdi mi? <laughs>
Harbi diyorum. Vallahi lan gidiyor lan.
Ya Eray nereye gidiyor ya?
Vallahi gidiyor. Oğlum 30.
Abi şu AB3K atın ya. Çok saçma.
Kime atsınlar?
AB3K.
Uf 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 ablam ne yapıyor?
Öyle ya.
Çöp dedi.
Ya oğlum bombanıza tüküreyim ya.